Evet, selamünaleyküm kıymetli dostlar.
Hı.
Bugün yeni bir o kadar da güzel bir çalışmayla birlikteyiz.
Hı.
Sizlere doğal yaşama dair güzellikler anlatmayı rehber edindik. Bu anlamda da inşallah e, güzel bir yol kat ettiğimizi düşünüyorum.
Hı. Hı.
Sizler de beniyle, benle birlikte bu doğal yaşamın ne kadar güzel ve e, mutluluk verici bir e, güzellik olduğunu sizler de anlıyorsunuz.
Hı.
Bundan da çok çok mutluyum değerli arkadaşlar. Elimde eskiler bilir, yeni e, gençlerimiz belki bilmeyebilir ama dağ armudu diye bahsettiğimiz iki bin rakamı dolaylarında olan, yetişen bir e, bu at, şey e, armut, dağ armudu diye nitelendiriyoruz arkadaşlar.
Dağ armudu. Yetişiyor. Ha. Dağıtmıyor. Ha.
Bunlar lokum gibi tadı var. Bu bulunmaz bir nimet. Diş eti hastalıklarına, dişlerin çekilmesine, sinir sistemine, olaylı olarak daha doğrusu vücudun ihtiyaç duyduğu birçok şeye mucizevi bir şekilde faydalı değerli arkadaşlar.
Ha. Ha. Ha.
Böyle bir nimeti kendinizden esir etmeyin. Bulunduğunuz bölgelerde, özellikle yayla bölgelerinde zaman ayırın.
Hı.
Ee, böyle hem doğal bir yaşama dair güzellikleri hissedin, hem de böyle lokum gibi yiyin arkadaşlar.
Ha.
Bakın şöyle
Ha. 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 Ha.
sadece elinizde çöp kalıyor.
Hala görecek bir tane.
Ha. Kat öyle. Direkt kat ver birini öyle.
Aynen. Şöyle arkadaşlar bakın.
Direkt. Ha. Ha. <laughs>
Ne de ya ya?
Bu kadar güzel, tatlı, sağlıklı arkadaşlar her şeyden ziyade.
Güzel. Sen.
Şeker yok, ne bileyim katkı maddesi yok, ilaç yok, gübre yok, hiçbir şey yok.
Ha. Kup, kuplesi yok. Ha. Tamam.
Öyle olunca bu ürünü size tat, hem faydalarından bahsetmiş olalım hem de uygulamalı anlatımını sizlere sunmak istedik. Allah razı olsun bu meyvamızı bizlere toplayanlardan. Öncelikle Ahmet dayıma teşekkür ediyorum. Bizleri bu nimetten mahrum etmedi.
Ahmet ya.
Evet arkadaşlar, yeni bir o kadar da güzel faydalı bir bilgiyle birlikte olduk. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Ha.
Videomuzu izleyip, paylaşıp, abone olup bizlere katkı bulunabilirsiniz.
Bir yere basacak mı? Basayım mı?